Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Salduz. Bugün sizlerle sıfat fiil konusunu işleyeceğiz. Sıfat fiilde bizim toplamda 7 tane ekimiz var. Biz bu 7 ek içerisinden mış ekini işleyeceğiz. Evet, sıfat nedir? Sıfat fiil nedir? Bunlara bir bakalım. Öncelikle sıfat, isimlerin ya da diğer sıfatların önüne gelerek onları miktar, sıra, konum, renk gibi yönlerden tarif eden, niteleyen sözcüklerdir arkadaşlar. Peki sıfat fiil nedir? Sıfat fiil, fiil köklerine veya gövdelerine bu eklerden birisini getirerek yaptığımız, türettiğimiz fiilimsilerdir. Biz bugün burada mış ekiyle ilgili sizlere örnekler vermeye, mış ekini anlatmaya çalışacağız. Şimdi mış ekiyle ilgili örneklerimiz üzerinden konumuzu işleyelim. Evet, daha önce söylemiştik. Fiil artı sıfat fiil ekleri, yani mış getirerek yapıyoruz. Şunu unutmuyoruz. Daha sonra isim olması gerekiyor. Bunların sıfat fiil olabilmesi için isimden önce gelmesi gerekiyor. İsimden önce fiil artı mışmış olması gerekiyor. Örneklerimize bakalım. Tenceredeki mısırlar patlamış. Patlamış bir eylem zaman belirtiyor burada. O yüzden ve arkasında isim yok. İsim olmadığı için biz artık bunu sıfat fiil olarak kabul etmiyoruz. Ama sinemada film izlerken patlamış mısır yedik. Mısır isim, patlamak fiil. Ne getirdik? Mış getirdik. Patlamış mısır yedik. Yine diğer örneğimize bakalım. Çiçekler sıcaktan solmuş. Solmak yine bir eylem belirtiyor, zaman belirtiyor. Ama diğer cümlemize baktığımız zaman solmuş çiçekleri suladı. Çiçeklerini isim, hemen isimden sonra solmak fiili var. Muş ekini getirmişiz, sıfat fiil yapmışız. Yine bir diğer örneğimiz sonbahar mevsimiyle birlikte yapraklar sararmış. Yine burada bir eylem var, bir zaman var. O yüzden sıfat fiil değil. Çünkü isim de yok.
Sıfat fiil olabilmesi için isim olması gerekiyor. Ama diğer örneğimize bakalım. Parkın içindeki sararmış yaprakları topladık. Bakıyorum yapraklar isim, sararmış, sararmak, evet fiil, mış ekini getirdim. Sıfat fiil ekimi getirdim. Sararmış yapraklar. Peki şunu diyebiliriz. Hocam ne zamanmış, ne zamanmış? Arkadaşlar daha önceki videolarda da görmüştük. Eğer A, I ünlüsü ile bitiyorsa bir sözcüğümüz mış getiriyorum. E, I ünlüsü ile bitiyorsa miş, O, U ünlüsü ile bitiyorsa muş, Ö, Ü ünlüsü ile bitiyorsa müş getirerek sıfat fiilimi yapıyorum. Bir bakalım, örneklerimize bakalım. Burada şunu da söylemeden geçmeyelim. Olumsuzluk eki, mame ekini kullanabiliyoruz bu sıfat fiillerde. Mışla birlikte kullanabiliyoruz. Dilimlemek bizim fiilimiz. Nasıl ekmek? Dilimlenmiş ekmek. Hemen olumsuzunu yapabiliriz. Dilimlenmemiş ekmek. Yine burada ekmek isim. Nasıl ekmek? Dilimlenmemiş ekmek. Birinci M olumsuzluk eki. Diğeri miş ise sıfat fiil ekimiz. Kavrulmuş kahve. Nasıl kahve? Kavrulmuş kahve veya kavrulmamış kahve. Haşlanmış yumurta. Haşlanmamış yumurta. Yıkanmış çamaşır veya solmuş çiçek. Demek ki isimlerin önündeki fiillere mış eki getirerek biz sıfat görevinde kullanabiliyoruz. Diğer örneklerimize bakalım. Yine burada görsellerimiz var. Mesela küçülmüş, kurumuş, haşlanmış, doğranmış gibi. Bunları isterseniz birlikte cümlemize yerleştirelim. Yaklaşık 10 dakika sonra yağın içine patatesleri atabilirsiniz. Nasıl patates? Doğranmış patates. Doğranmış. Evet, doğramak fiil. Ne getiriyoruz? Mış getiriyoruz. Araya ne kaynaştırma harfimizi yerleştirdik. Annem çamaşırları topladı. Hangi çamaşırları topladı? Kurumuş çamaşırları topladı.
Kurumak fiil. Çamaşır isimdi zaten. İsmin önüne fiil geldi. Mış, miş, muş, müş ekini getirdik. Sıfat fiil yaptık. Sabahları kahvaltıda bir tane haşlanmış yumurta yiyorum. Siz yiyor musunuz? Ben yiyorum. Evet, son cümlemize bakalım. Kıyafetlerimi kime verebilirim? Nasıl kıyafet? Küçülmüş kıyafet. Benim de kıyafetlerimi verme zamanım geldi. Küçülmüş kıyafetlerimi kime verebilirim? Evet, devam edelim. Şimdi konumuzla ilgili eşleştirmeleri bir yapalım. Yıkanmış elbiseler. Peki kırılmış, bakıyorum. Kırılmış cam. Cam isim, kırılmak, mış eki almış, kırılmış cam. Artık sıfat fiil olmuş. Kızarmış tavuk. Nasıl tavuk? Kızarmış tavuk. Tavuk isim. Boyanmış, boyanmış duvar. Nasıl duvar? Boyanmış duvar. Sönmüş, sönmüş mum. Mum isim. Nasıl mum? Sönmüş mum. Evet. Yırtılmış kağıt. Nasıl kağıt? Yırtılmış kağıt. Mış miş getirdik. Biçilmiş ne olabilir? Kumaş. Nasıl kumaş? Biçilmiş kumaş. Bozulmuş yemek. Bu yemek bozulmuş. O zaman bozulmak fiil. Muş ekini getiriyorum. Bozulmuş yemek diyorum. Devam edelim arkadaşlar. Yine eşleştirmelerimiz var. Evet, haşlanmış, hep yumurta diyecek değiliz. Haşlanmış mısır. Demlenmiş, evet, çay. Sararmış, ne olabilir? Sararmış yaprak. Kızarmış, neyi kızartırız? Ekmek. Evet arkadaşlar, örneklerimizi daha fazla çoğaltabiliriz. Geri kalan örneklerimizi sizin eşleştirmenizi istiyorum. Biz biraz daha pekiştirmek için birkaç örnek daha yapalım ama farklı bir örnek yapalım.
Evet, dedik ya farklı bir örnek yapalım. Karıştıracağınız bir nokta daha var. Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Sıfat fiil ekleriyle fiillerde kalıcı isimlerde yapabiliyoruz. Dedik ya fiillere biz mış miş muş miş getiriyoruz diye. Ama buraya dolmak fiiline muş getirmişiz. Artık bu kalıcı isim olmuş. Yani dolmuş bekliyorum. Dolmuş burada bir ulaşım aracının ismi olarak kullanılıyor. Artık sıfat fiil olarak değil, kalıplaşmış bir isim olarak kullanıyoruz. Mesela yemiş. Yemişleri topladım. Artık yemiş, yemek fiilinden çıkmış bir yiyecek adı olmuş. Bu da artık kalıplaşmış bir isim olmuş arkadaşlar. Yine geçmiş, geçmek fiili ama miş eki alarak bir kalıplaşmış isim haline gelmiş. Bu önemli bir noktaydı. Buraya yıldız koyuyorum. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde artık karşınıza bu kelimeler çıktığı zaman bunun sıfat fiil değil, kalıplaşmış bir isim olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar, sıfat fiil eklerinden mış ekini bugün sizlerle birlikte burada işledik. Bundan sonraki videolarımızda sizlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.